Serbest sekizden herkese selamlar. İş Yapar mı serisinin bu bölümünde Beşiktaş'ın Cerny transferini konuşacağız. Çok uzun zamandır gündemdeydi. Sonunda nihayete erdi bu transfer ve Beşiktaş muhtemelen sağ kenarda, yani hoca ne kadar ben bu oyuncuyu sekiz numara yaparım dese de e, yorumcu olduğu zamanlarda. E, yani futbol fikrine belki sekiz numarada daha çok hitap ediyor olabilir Cerny ama şu an yokluklara bakılınca, Beşiktaş'ın ihtiyaçlarına bakılınca yeni Ghezzal rolü verecektir muhtemelen sağ önde ki oynadığı pozisyon bu. Hem bir milli takımında hem de Rangers'ta bu pozisyonda oynuyordu en son zamanlarda da. E, peki Beşiktaş sağ önünde Cerny neleri değiştirir? Hangi özellikleri öne çıkar ya da nelerde eksik kalır? Beşiktaş Cerny transferinden sonra ilk on biri nereye doğru şekilleniyor? Bunları birlikte değerlendirelim istiyorum. Sizin de her zaman olduğu gibi yorumlarınızı bekliyorum. E, açıkçası Cerny transferi çok soru işaretsiz bir transfer ya. Yani şu anlamında söylemiyorum. Böyle olağanüstü, kusursuz, müthiş bir transfer ki bence iyi, iyi bir transfer de. Ee, yani bundan daha iyisi olmaz, acayip anlamında değil soru işaretsiz. Ya böyle bazı oyuncular böyledir. İzliyorsun ya da daha önceki performanslarına bakıyorsun. Saha içerisindeki disiplinine bakıyorsun. Teknik olarak neyi yapıp ne yapamadığına bakıyorsun. Ee, bu anlamda soru işaretsiz. Yani Cerny'nin Beşiktaş'ta bence ne verip ne veremeyeceği aşağı yukarı çok belli. Ee, ki bazen böyle de bir hamleler yapmak lazım. Bazı bölgelere bu tip soru işaretsiz. Belki onun üzerinden dokuz, on, dokuz, sekiz buçukluk adam değil de e, belli bir potansiyeli vaat eden ve mevcut şartlara göre daha iyisini vaat eden ki öyle şu anda Beşiktaş'ta gerçekten bu tip bir oyuncu ihtiyaç vardı. Ve her maç bileceksin ki on üzerinden yedi sekiz oynayacak performans olarak, bunu biliyorsun. E, seviye olarak da seni yukarıya çekecek, bunu biliyorsun. E, biraz Marcus Münch'ü hatırlattı bana. Stil olarak alakası yok da. İşte Münch de galiba benzer yaşlarda gelmişti. Ee, eski bir örnek verdim yine. Ama mesela performans anlamında ne yapıp ne yapamayacağı çok belliydi. Kenar ortası iyi, atletizmi çok iyi değil. Adam kaçırabilir ama muz orta fırsatı geldiğinde Pascal Nouma'nın kafasına gönderir o topu. Hiçbir soru işaretsiz yani. Ne alacağın çok eminsin. Bence Cerny de öyle bir oyuncu. Beşiktaş'ın e, sağ önünde bilinmezli bir oyuncusu yok. Şu yüzden söylüyorum. Mesela işte El Bilal Toure transferi e, biraz olur mu acaba yatırımı? Bizde belki olur. Bizde belki sakatlanmaz. E, biz onun potansiyeline eriştiririz. Biz daha iyi ederiz. E, Calo da benzer şekilde. Evet, ağır sakatlık yaşamış ama biz o potansiyelini belki eriştiririz. Gibi gibi hamleler. Biraz daha seyirli sağlı e, hamleler. Ki belki çok daha iyi performans verecek. Bilemiyoruz. Daha ucu açık. Mesela El Bilal'in özellikle. Ama Cerny öyle değil. O yüzden söylüyorum. Yani bu son transferlere göre Beşiktaş'ın daha bir net profil.
Cerny. Peki bu net profil ne vaat ediyor? Oyuncunun e, yapabildiği veya yapamadığı özellikler neler? Bir kere şimdi hem Beşiktaş'ın ihtiyaçlarına yönelik de düşününce e, böyle değerlendireceğim Cerny'nin öne çıkan özelliklerini. E, Beşiktaş'ın kenarda hıza ihtiyacı vardı. En azından bir kenarda hıza ihtiyacı vardı. Birebiri zorlayacak bir oyuncu ihtiyacı vardı. Burası kesin. Cerny'de bu özellikler var mı? Öncelikle bence var. Yani hızı gayet iyi bir kanat oyuncusu e, ve birebiri de çok zorluyor. Genellikle de başarılı oluyor. E, hele ki lig özelinde ki Beşiktaş önümüzdeki sezon lig ve Türkiye Kupası oynayacak sadece maalesef. E, Avrupa yok. Yani lig özelinde e, ihtiyaç duyulan kanat profiline karşılık veriyor bence bu anlamda. Hem bir sürati var. Önüne top atıldığında o topa yetişebilecek bir sürati var. Bazen de kendisi topu vurup gidebilir. E, hatta dar alanda da birebir zorlamaya çalıştığında da o birebiri de zorlayabilir. Ha bunu kusursuz mu yapıyor? Adam eksiltme özelliği kusursuz seviyede mi? Değil tabii ki. E, ya herhangi bir özelliği kusursuz değil ama iyi yaptığı işlerden bir tanesi. E, işte on üzerinden yedi mesela. Ama bu adam eksiltme konusunda, birebiri zorlama konusunda şöyle bir güzel tarafı var. Sol ayaklı bir oyuncu, sağ önde oynuyor, içe kat etmeyi seviyor. Yani içe kat edip şutlamayı daha çok tercih ediyor ama ben dışa çalım attığında çok gördüm. Mesela e, dribbling yaparken sağ ayağını da kullanması, rakibi içe, içeriği kapattığında, yani topu içeri çekip şut atmasın diye oraya kolladığında soluna vurup da gidebilecek. Yani rakibin soluna vurup daha çizgiye paralel de gidebilecek bir profil. Oraya gidip sıfıra inip kenar orta da yapabiliyor. Ya da ceza sahası içerisine girebiliyor. Bu çeşitliliğini sevdim ben Cerny'nin açıkçası. Çünkü e, sadece soluna çek vur olursa bir oyuncunun profili bir noktada çözülür ve ona karşı çok daha rahat önlem alırsınız ama e, Cerny aynı zamanda dışa doğru da çalım atabildiği için opsiyonları biraz daha geniş oluyor ve durdurmak biraz daha zor olacak onu rakip bekler açısından. Yine bu Süper Lig özelinde açıkçası. E, dribbling dedik, topsuz koşu dedik. E, hız dedik daha doğrusu. Bu hıza bir de topsuz koşu ekleyelim. Yani yine öne çıkan iyi yaptığı işlerden bir tanesi. Mesela girdiği gol pozisyonu maçlarını izledim ve e, Sportsbase kullanıyorum ben. Orada özellikle aksiyonları da seçebiliyorsunuz. Yani oyuncunun belirli bir aksiyonlarını ayrıca da izleyebiliyorsunuz. Ben mesela girdi, bütün sezon girdiği şut pozisyonlarına nasıl girmiş? Ona baktım. Yani sadece kendisi yaratıp kendisi topla mesafe kat edip mi şut atıyor yoksa topsuz koşularda var mı? Ee, yine hoşuma giden özelliklerden bir tanesi Topsuz koşu zekası da olan bir oyuncu. Yani ters taraftan bir atak olduğunda ya da cepheden bir kilit pas atıldığında, bir uzun top atıldığında aralara da sızma koşu atabiliyor. Bu yani yine daha çok topla haşır neşir olan, topla fark yaratmayı tercih eden bir kanat oyuncusu için aynı zamanda topsuz koşu yapabilmesi, rakibin bırakacağı boşluklara, stoperle bek arasına, yani nerede bir tuzak varsa kendi adına, kendi lehine o tuzağı değerlendiriyor yani, atıyor oraya. Rakip, rakip adına tuzak oluyor yani o koşular. Bir dengesizlik gördüğü anda oralara koşuları atıyor. E, bu da gayet iyi bir özellik. Gol vuruşu becerisi ortalama, yani çok net goller kaçırdığını da gördüm ama kötü diyemem. E, hatta bitiriciye daha da yakınım. Yine kusursuz olmasa da yani gol vuruş becerisi de fena değil. E, ceza sahasına girdiği zaman e, sağ ayakla vurması gerekirse sağ ayakla da vuruyor. Sol ayak kadar iyi olmasa da sağ ayağını da tercih edebiliyor. Hatta bazen ceza sahası dışından da tercih edebiliyor. Ama kuvvetli olduğu ayağı tabii ki sol ayağı. E, şutu, şut özelliği hani kale yakınken birebir de bitirici vuruş yapmayı da çok deniyor. E, ama ceza sahası dışından da gol tehdidi var. Onu da söylemek lazım. Yani ceza sahası dışından da e, hiç fena vuruşlarını görmedim ben. Hatta golleri var. İçe kat edip uzak direğe ya da yakın direğe e, iyi gol vuruşları da var. Yani buralarda da yine Beşiktaş'ın uzun zamandır aslında hasretini çektiği bir kanat oyuncusu profili. E, hem e, hızı olsun, hem birebir zorlaması olsun, hem şut tehdidi olsun. E, bunları yapabilecek bir kanat oyuncusu uzun zamandır yoktu Beşiktaş'ta. E, Cerny bunları belli bir seviyede vaat ediyor. Dediğim gibi on üzerinden altı buçuk yedi seviyelerinde vaat ettiğini söyleyebilirim. Yani bu konular mesela soru işaretsiz konular. E, Cerny'nin bu bahsettiğim öne çıkan özelliklerini bence burada görmeme ihtimalimiz çok düşük. Çünkü oyuncu zaten olgun bir oyuncu. E, yirmi yedi yirmi sekiz yaşlarında ve tam tam futbolcu yaşı, yani tam her şeyi tamamlamış bir futbolcu. Hem önünde yıllar var ama gelişim açısından da tamamlanmış bir oyuncu. O yüzden bence bu saydığım özellikleri aşağı yukarı Beşiktaş'ta da göreceğiz. E, peki nelerde biraz daha eksik kalıyor? E, şimdi eksik kaldığı konular teknikten ziyade, ki teknik olarak biraz ilk dokunuşları e, ters anlarda kötü ilk dokunuşlar yapabiliyor. Ama bazen çok acayip kontrolle birlikte rakibin eksikliği anlar da var ama mesela orta saha civarlarında bazen kötü kontrolle rakibin atağına dönüşen birkaç aksiyon gördüm. Yani ilk dokunuşu teknik olarak biraz eksik diyebilirim. Ee, onun haricinde yaptığı işler biraz daha ortalama, ortalamanın biraz daha iyisi gibi. İşte şut, dribbling, e, pas, kilit pas ki kilit pas özelliğinden de bahsetmek lazım. E, onu atlamayayım. E, yani oyun kurma özellikleri de var. Yani bu biraz E, eksi özellik bahsedeceğim şey de bu konuyla bağlantılı. O yüzden e, aynı anda değerlendirelim. E, yani bir koşu gördüğünde ters tarafta ya da cepheden bir koşu gördüğünde oraları kilit pas denemeyi çok seviyor Cerny. Yani sadece şuta bağımlı, e, kendi pozisyonuna yaratmaya bağımlı bir kenar oyuncusu değil. Opsiyon gördüğünde o kilit pasları deniyor. Yani oyun kurucu da diyebiliriz. Yani oyun kurucu değil de pasör bir kenarda diyebiliriz. Yani merkeze destek veren, kilit pas atan, e, kenar ortalarda sadece işte gelişi güzel değil, noktasal da e, topu göndermeye çalışan bir oyuncu. E, yani çok fizik hariç, boyu falan hariç bayağı komple bir kenar forvet izlenimini veriyor aslında. Hem kişisel becerisi, dribling becerisi, şut becerisi hem de etrafında oynatabilme, yönlendirme becerisiyle. Ama şuradan hani eksi tarafına geçeyim yine pas konusunda, oyun kurma konusunda. Ee, evet pas özelliği var, kilit pas özelliği var ama tam böyle işte Ghezzal'le eşleştireceksek Ghezzal tipi hakikaten oyun kurucu bir kenarda diyemem. Çünkü e, Cerny böyle sahada acelesi var gibi oynuyor. Yani sanki maç böyle otuz saniye sonra bitecek, bir dakika sonra bitecek. Bir an önce kaleye gitmem lazım. Yani çok acele acele oynuyor. Çok tempolu oynuyor. Bu bazı durumlarda tabii ki pozitif bir durum olabilir. Yani özellik olabilir. Mesela hangi maçta pozitif bir özellik oldu? Fenerbahçe maçında. Yani Fenerbahçe maçı çok aklımızda ya. Ama tam hakikaten özellikle Kadıköy'deki Kadıköy'deki maç tam Cerny'lik bir ortam oluşmuştu. Ee, Fenerbahçe çok fazla geçiş fırsatı verdi Rangers'a. Hem maçın başında zaten orta saha bir zayıf başladı. Sonra iyice orta saha boşaldı sayısı olarak da. Tam Cerny'lik maç oldu. Cirt attı yani. Ee, onun bu çabuk çabuk kaleye gitme, hem pas hem dribling hem de şut anlamında çabuk çabuk kaleye gitme özelliği Fenerbahçe deplasmanında çok işe yaramıştı ve sonucu da getirdi. O turu getiren adamdı resmen Rangers'a. Ee, ama bu onun bir özelliği aslında. Yani durum onu gerektirdiği için oynamıyor. İşte rakip orta sahayı boşaltmış, arka tarafta boşluk bırakmış diye böyle oynamıyor. Direkt böyle stili. E, topu alıyor, hemen gidiyor. E, hemen pas, hemen dribbling, hemen şut. Çok fazla istasyon olamıyor yani. Böyle biraz topu dinlendireyim, bir garantiye gideyim, biraz işleyeyim. Mesela Ghezzal bu işleri çok iyi yapıyordu. Kendi takımını rakip yarı sahaya çok iyi yerleştiriyordu. Ceza sahası etrafına çok iyi yerleştiriyordu. O zamanı bekleyebiliyordu. Cerny o zamanı tanımıyor. Ee, hemen gidiyor kaleye. Bunu, bu stilin biliniyor olması lazım. Ona belli bir rol verir, verirken, belli bir görev verirken ya da takımdaki diğer oyuncu dağılımı da öyle olması gerekir. Ee, mesela şimdi ben her ne kadar tersini düşünsen de muhtemelen Beşiktaş on numarada Rafa Silva, kenarda e, Cerny, işte Orkun yanında Ndidi gibi formülü deneyecektir. E, Burada mesela hiç ön tarafta istasyon olacak biri kalmıyor gibi gözüküyor.
Yani Rafa Silva da hemen gitmeyi tercih eden bir oyuncu. Cerny de öyle. Geçiş fırsatı yakaladığında müthiş öldürücü olurlar hakikaten. Ama mesela kapanan bir rakibe karşı işleye işleye o rakibi aşman gereken e, durumlarda e, Cerny'nin mesela bu topu tutmama işi biraz daha olumsuz göze batabilir. E, ha ama yani ne olursa olsun bu tip rakiplere karşı da yani çok istasyon olmasa da, çok öyle topu tutan bir oyuncu olmasa da birebiri çok kuvvetli olduğu için e, sızma koşular, kendi şutunu, kendi şut açısını yaratma gibi özellikler olduğu için yine bu tip maçlarda Cerny ön, ön plana çıkacak belki. Ama en en, en ideal senaryoda bunu da yapması gerekir ya kapalı savunmalara karşı. Yani o yok çok fazla. Onu söylemek lazım. Onu dediğim gibi e, mutlaka Sergen Hoca ona göre bir takım kurgusu planlayacaktır. Ki Cerny'yi çok beğendiğini biliyoruz yorumculuk döneminde. Yani bu tip oyuncuları seviyor. E, nasıl verimli kullanacağını zaten o irdeleyecektir diye düşünüyorum. Peki Beşiktaş'ın ideal on biri nereye doğru gidiyor? Buradan hem kendi fikrimi hem sizin fikirlerinizi merak edeceğim. Bir, böyle bir derleme yapalım, toparlama yapalım bakalım son durumu. Evet, Beşiktaş yeni bir kenar oyuncusu almadı. Bir orta saha oyuncusu ya da bek almadı. Yani transferde çok ilk on bire bir oyuncu daha eklemeden böyle bir kadro oluştu diyelim son transferlerle birlikte. Herhalde denenecek on bir bu olacaktır. Ee, yine Rafa'yı biraz da on numara pozisyonunda. Her ne kadar Sergen Hoca dört bir dört bir gibi sistemi tercih etse de e, Rafa'yı daha kaleye yakın bir rolde on numara pozisyonunda e, ki bunu da yaptığı oluyordu önceki döneminde. Orkun Ndidi ikili orta saha, Ndidi daha altı numara gibi. Orkun da altı sekiz bağlantısında. E, ben El Bilal'in e, hakikaten yeni bir Larin rolünü vereceğini hala düşünüyorum. İlk maçta belki biraz çok öyle oynamadı ama e, ben bu rolü kendisinde bir görmek isteyeceğini tahmin ediyorum. E, terste Cerny gibi yani arka direğe sık sık kenar ortada yapabilecek bir profil eklenmişken El Bilal'i o arka direklerde bir görmek isteyebilir Sergen Hoca. E, bunun haricinde tabii bu sistemin işlemesi için e, ön tarafı rahat ettirmek için yine aynı kapıya geliyoruz. İşte Rıdvan ya da Jurasek, Emirhan Calo muhtemelen ve Taylan'dan olacak dörtlünün bayağı e, ön alana doğru çıkması gerek ki bunu denedi Sergen Hoca. Bir yere kadar yetti. E, ki o baskı da aşağı yukarı yine bu bu sağladı. Yani bu savunmanın öne çıkması sağladı. İkinci yarıdaki baskı Alanyaspor deplasmanında. E, bunu daha dengeli yapması gerekiyor Beşiktaş'ın. Daha takım halinde hareket ederek, daha bütün hareket ederek ki maçtan sonra yaptığı eleştiride e, rakip övgüsüyle birlikte aslında kendi takımına bir eleştiri getirdi Sergen Hoca. Yani rakip daha bütün halde hareket etti, daha takım gibi hareket etti diye. Beşiktaş'ta o bütünlük yoktu. Bunu bütün şekilde daha birleşik halde yapmak gerekiyor. E, bunu yaparsanız tabii ki ön taraftaki işte fark yaratacak oyuncuları daha etkili kullanabilirsiniz. Ee, ama deli, yani yine Cerny'nin de çabuk çabuk rakip kaleye gitme stili, Rafa'nın aynı benzer stil. E, bu bir tercih olabilir. Yani rakip kaleye tempoyla e, dövme işi bir tercih olabilir. Ama bunun arkasını daha sağlamlaştırmak lazım. Yani merkez orta sahayı daha güçlü hale getirmek gerekiyor. E, mesela benim fikrim yine aynı noktada ki en son maçtan sonra da değerlendirmiştik onu. Aynı nokta olduğum konu şu, e, ben Gedson Fernandes gibi bir pres makinesinin, dönen top e, kazanma makinesinin gittikten sonra oraya bu tip bir ekleme e, yapılmamasını çok anlam veremem açıkçası. Yani bu Beşiktaş genç oyuncu kontenjanı da halihazırda boşken şu anda öyle bir ekleme yapılabilir. E, ben mutlaka Beşiktaş'ın e, dönen topları daha güçlü hale getirecek bir orta sahaya dönüş yapması gerektiğini düşünüyorum. Bu Orkun'un da performansını yükseltir. E, Ndidi de iki sekiz arkasındaki sarkık altı numara rolünde daha tanımlı hale getirir. E, ve mesela işte Cerny gibi, Rafa Silva gibi kenar forvetlerin, e, Rafa Silva burada sol kenar forvet gibi ama sık sık tabii ki kaleye yakın oynayacak bir profil olacak. Daha dört üç üç gibi Cerny ters tarafta Abraham. Yani bu oyuncuların hızlı hızlı geliştirdiği, hızlı hızlı rakip kaleye dövmeye çalıştığı aksiyonlarda en azından o duvara çarptığın zaman dönen topları tekrardan Beşiktaş'ın alma ihtimali olur. Mesela çok basit bir mantık. Orta sahan zayıfsa, sadece iki adam orta sahayı tutuyorsa ve sen de çok yerleşemeden hücum ediyorsan, ki öyle olacak gibi. Yani buradaki hücumcu profilleri çok e, dokuz numarasından kanat forvetlerine şu ana kadar çok yerleşen değil de e, direkt gitmeyi tercih edecek bir oyuncu yapısı var ön tarafta Beşiktaş'ın. E, direkt gidip rakibin savunmasına, takım savunmasına ya da orta o, o bloktaki defansına çarpıp geri gelirse, orta sahan zayıfsa bu rakibin geçiş hücum fırsatı demek olur. Yani hem atağı kessin hem de geçiş hücumu fırsatı yakaladın. Alanyaspor'un yaptığı gibi mesela özellikle ikinci golde. Ama Beşiktaş üçlü bir orta saha hattıyla, işte Orkun yanında tempolu bir sekiz numara, arkasında Ndidi, işte bekler de oraya gelebilir. İşte Rıdvan'ın böyle bir özelliği var sağlıklı dönerse. Tayland'da bu, yani bu profil var, en azından tempo vaat ediyor. Ee, savunma biraz öne çıkar. Bekler de oralara baskıya destek verir. Duruma gelirse Beşiktaş, o zaman işte hücum hattının zorlayıp döndüğü topları Beşiktaş'ın takım savunması, orta sahası özellikle kazanır ve geri tazeler hata. Yani tazeleye tazeleye rakip savunma hattını, kalesini dövmeye çalışır Beşiktaş. Yoksa hızlı hızlı gittin, rakip kazandı, geçiş. Hızlı hızlı gittin, rakip topu kazandı ya da hatanı kesti, fırsatı verdin. Beşiktaş'ın hızlı atak tazeleyen bir takım olması gerekiyor böyle bir hücum yapısında. O nedenle kapı bence yine bir sekiz numara tempolu bir sekiz numara çıkıyor. Yani Muçi de orada denenebilir rakibe göre. Muçi de bence e, yani en verimli olabileceği pozisyon hücumcu bir serbest sekiz rolü. Ben bu sekiz yazdığım yere Muçi de denenebilir ama işi şanslı bırakmamak adına daha temposu olan, daha top kazanma, içgüdüsel olarak da, tempo olarak da, fiziksel olarak da daha e, top kazanma başarısı gösterebilecek bir isme de gitmesi gerekiyor Beşiktaş'ın. Ki yani e, duruma göre Rafa'yı bu tip maçlarda sol forvet gibi de kullansın. Hem yine rakibin savunma hattı izin verir. Yani çok daha fazla geresi yoktur rakibin. Daha kendi kalesine yakın savunma yapıyordur. O zaman Rafa'yı yine ikinci forvet gibi kullanılır tabii on numara ikinci forvet rolünde. Ama Beşiktaş'ın mutlaka ana prensibinin bu tip bir formasyon olması gerektiğini düşünüyorum ki Sergen Hoca'nın hayal ettiği dört bir dört bir de aşağı yukarı bunun böyle bir sistem gibi. Yani orada mevcut oyunculardan yazılacak bir ikinci sekiz numara çıkmıyor bence bu oyunda. Ee, oraya bir ekleme yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ee, ki bu da Cerny transferini etkileyecek bir şey olduğu için e, bu konuya tekrardan bir değinmek istedim. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Ee, bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Serbest sekize abone değilsek abone olabilirsiniz. Videoda beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Ee, yakın zamanda canlı yayın da yapacağız. Şu çok birikti iş yapar mı e, videoları. Onları bir e, kolaylayayım. Canlı yayında yapacağız. Görüşmek üzere.